Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Aracın garanti süresi ve kapsamı, yetki belgesi, ekspertiz sorumluluğu, ikinci el araç satışında yeni bir dönem başladı. Motorlu kara taşıtlarının ticareti hakkında yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. İkinci el araç satışında yetki belgesi olmayanlar artık ilan veremeyecek. Yeni dönemde güvenli ödeme sistemi zorunlu hale getirilecek. Bir takvim yılı içerisinde 3'ten fazla araç satışı yapmak ticari faaliyet olarak kabul ediliyor. Bunun için yetki belgesi almak zorunlu olacak. Belgesi olmayanlar 3'ten fazla satış yapamayacak. Ayrıca ilan da veremeyecek. Öte yandan olası ihtilafların ya da dolandırıcılıkların önüne geçmek amacıyla geçtiğimiz yıllarda yürürlüğe giren güvenli ödeme sistemi de zorunlu hale gelecek. Hem aracın satış işlemi hem de ödeme işlemi aynı anda güvenli ödeme sistemiyle gerçekleştirilecek. Yönetmeliğe göre ikinci el satışlarda 8 yaşın veya 160 bin kilometrenin üzerindeki taşıtlar için ekspertiz raporu alınması zorunlu olmayacak. Bu yaş ve kilometrenin altında olan taşıtların motor ve şanzımanı ile elektrik ve elektronik sistemleri satış tarihinden itibaren 3 ay veya 5000 kilometre ikinci el araç galerilerinin garantisi altında olacak. İkinci el araç ticaretiyle uğraşanlar araç satışını ilk tescil tarihinden itibaren 6 ay ve 6000 kilometre geçmedikçe 1 Ocak 2025 tarihinden önce doğrudan veya dolaylı olarak yapamayacaklar. Yönetmelikte sıfır araçlara yönelik de bir düzenleme var. Yeni dönemde sıfır araç teslim süresi 45 günden fazla olmayacak.